Yani reklam ben reklam elim yok. O yüzden skin olarak bunu seçeceğiz mecbur. Chat niye full G G spamlıyor? Ama doğduğumuz yer hiç değil değil. Ama ilk önce şu tavukları. Bu sunucunun tek boktan yanı bu. Yemin ediyorum çile çekiyorum ya. Ee, biz bir ağaç bulalım. Yanında istatistikler var. Ve takımımız Uganda Davay. Niye birleşik diye sormayın çünkü cevap veriyorum. Oyun suçu. Evet vallahi oyun suçu. Şey yap diyor bana. Kole e, birleşik yapacaksın diyor. Sürer ya. Tam üç tane odun yeterli. Ee, kazma kaç. Şimdi bir tane de balta. Okey, şu an iyi. Çok iyi olacak. Ee, etrafta inek falan var mıdır? Öbür türlü çünkü balık avlamak zorundayım ve balık avlamak zor. Biz burada balık avlayacağız. Zaten kabileler böyle yapmaz mı oğlum?
İşin kötü yanı burada hiç yap-, yapı falan bulamazsınız. Çünkü <coughs> anladığınız üzere hepsi kurulduğu gibi yani yok edildi abi, çökertildi. Yemek var mıdır? Yemek de yok. Her köy falan da bulamam. Sonunda yemek. Evet, evet, sonunda. Ah. Yemin ediyorum. Şurada bir şey yapmak çile ya. Yemek bulamıyoruz. Kabileler de öyle yapıyor. Gerçi tam kabile yaşamak bunu gerektirir. Büyük kabile büyük sorumluluk getirir evlat. Anasını arabasını öldü. Abi kaynak yok. Ve şurada önceki oyuncu bıraktığı birkaç şey var. Ve sakura ağaçlarını sömürmüşler resmen. Evet, artık koşamıyorum bile. Koyun. Koyun. Bir açlık dolduruyor, biraz sıkıntı. Yani şurada eski toplulukların yaptıkları yapılar var. <coughs> Bir şey söyleyeyim, buradan fena belgesel çıkar.
Öf. Yayınımda bir şey bakmak istiyordum abi. Aha. Bak ben daha önce yeni Uganda kabilesi kurmaya çalıştım ama böyle bir sıkıntı yaşadım. Evet, şurada koyuyoruz. Bence biraz yemekte biriktirip öyle şey yapmalıyız. Evet, iki tane et var bu sefer, insaflı davrandı. Aslında şey yapacağım. Ve e, izleyici moduna geçeceğim böyle. Yer altına falan her şeye bakacaksın. Daha önce neler yapmışlar böyle. Ben şunlara bir yukarı yiyeceğim ya. Koşamıyorum abi. Aslında dur. Keşke iş, iş olsaydı ya. Keşke olsaydı. Bir de bunun dört S M P'si var. Ben size şöyle açıklayayım. Yani dünya haritası işte, anlarsınız. Bundan var, bunda yok. Bundan profili girmiş. Yani bu bir tek kötü olmuş. Abi baksanıza yani başka milletler falan neler neler yapmış. Çile, yemin ediyorum.
A.
Lan. Bu arada görüyorsunuz.
All. All.
Ya öl falan yazıyor. Ne? Ben intihar edeceğim abi ya. Sonra beni yeni bir yerde doğursun yani.
Konum.
Tosuncu çile. Ben de diyorum o adam nerede, beni buraya ışınlamış amanı. Beni aşağı attı bu birader.
R dow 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 dow.
Ya bak. Yine kötü bir biyom. Kurt. Selam. Ne yapacaksın? Saldıracak mı? Oo, iki kişiler. Kaç. Ben size bir şey. Koşu vuruyor oğlum bu. Neyse ben bari yayını kapatayım. Ne yapayım? Kimse izlemiyor zaten. Yeter.